Yağ yok, tuz yok, şeker yok, hiçbir şey yok Türkiye'de.
Doğru, aslında hakikaten Türkiye çok zor dönemlerden geçti, çok yokluk dönemlerinden geçti.
Evet, bir gün gelecek dedi. 3 tane temel maddeyi, 3 tane temel unsur üzerinde Türkiye yürüyecek ve uçacak. Nedir Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Enerji, ulaşım ve iletişim. Bakın bu üç ayağı kurmamış hiçbir ülke başarılı olamaz.
Evet.
Enerjisi olmayan bir adam ne üretebilir?
Evet, doğru. Bir de nasıl yaşatabilir o insanları, değil mi?
Üretti nasıl taşıyacak?
Tabii, doğru.
Taşıdı nasıl konuşacak?
Çok önemli, doğru.
Bu üçü üzerinde
Aslında çok ciddi bir vizyona sahipmiş, değil mi? Yani geleceği iyi okuyabilme kabili bir lidermiş, onu görüyoruz.
biliyor musunuz ben bu otoyollarda her geçtiğimde 3 kişiye, 4 kişiye çok rahmet okur, Fatiha okurum.
Öyle mi? Ne güzel.
Birincisi annem babamdır. İkincisi bizi bu noktaya taşıyan zenci bir süt annemizdir. Üçüncüsü de Turgut Bey ve ailesidir. Neden? O highway dediğiniz yüksek yolları Avrupa'da giderken derdik ki ya Rabbim Türkiye'de ne zaman böyle bir şey olacak?
Aslında bazı şeyler hakikaten...
Şimdi Tayyip Bey'e de böyle dua edecekler. 16 bin kilometre yaptı. Allah razı olsun.
Evet.
Tabii bunları takdir etmek lazım. Ve takdir ederken de akıllı olmak lazım. Kitle örgütlerini iyi eğitmek lazım. Üniversitelerde kişisel hareketler dışında toplumsal hareketleri vicdanla karşılaştırıp mesaj vermek lazım.
Evet.
Siz öğrencinizi devletinize karşı kullandığınız zaman sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz son hutbesinde demiş ki devlet zenci olabilir. Burnu veya kulağı da olmayabilir. Hiç gördüğünüz güzelliği yaşamıyor olabilirsiniz. Ona itaat etmek zorundasınız. Bu sizin sünnetinizdir. Yani İslam'ın bile devletteki etkinliğini görüyorsunuz.
Zeynel Bey, şunu da sormak istiyorum. Aslında hani sizin bölgemiz için yaptığınız şeyler, işte bir takım çalışmalarınız, hem bir iş adamı olarak hem işte gerekse bölgede gönüllülük esasında çalışmalarınız var.
Tabii.
Türkiye için diyeyim bunu, sadece Mardin için değil. Ama diğer ülkelerde de çok farklı işler yapmışsınız.
Evet.
Mesela onur nişanı ile ödüllendirildiğinizi biliyorum. İşte İspanya'dan, Sudan'dan, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden.
Yani bunlar aslında hakikaten çok çok önemli. Geleceğin dünyasında herhalde sizin gibi kişilerin çoğalması gerekiyor, değil mi? Dünya vatandaşı kavramı var ya, biraz onu da görüyorum sizde ben.
Ben Sudan'ı Türk halkımıza anlatsam ağlarlar, oturur ağlarlar. Çünkü Sudan bombalanmıştı.
Hiç tanımam, hiç bilmem ama bir annemizin, süt annemizin Sudanlı olduğu, o kökenli olduğunu biliyoruz.
Evet.
Tabii insanlar ölüyor. Yanmaktan dolayı da çok ilaç ihtiyacı var. Annem hastanedeydi.
Bu ne zaman oluyor? Yani zaman olarak 98.
98.
Evet, sizin bir hakikaten Sudan'a götürmüş olduğunuz bir yardım var çok zor koşullar altında.
Evet, evet. Bakanlığı aradık. Dedi ki bu Müslüman kardeşlerimize yardım için annemiz bir emir verdi. Nasıl bize yardım edersiniz? Her türlü maddi desteğimiz hazır. Dediler ki Sudan ambargoda,
Evet. Yapamıyoruz bir şey.
yapamayız. Hiç bu işi de söylemiş olmayın bize. Tabii güldüm. Neden güldüm biliyor musunuz? Altı limitsiz petrol. Sağ solu gaz. Müslüman bir devlet.
Evet.
Gavur sana burayı kaptırmaz. Evvela ambargoyu koydu.
Doğru.
Daha sonra da böldü. O tarihki televizyon programlarımı dönün, bölecekler. Şöyle olacak, böyle olacak anlattığımı görebilirsiniz.
Evet.
Ve çok zor şartlarda değerli Müslüman kardeşlerimize o ilaçları yetiştirdik. Sudan Devlet Başkanı'nı ben tanımam. Tabii aradı, görüşmek istediğini söyledi. Türkiye Büyükelçimiz Ali Engin Oba'yla beraber gittik. Adama hikaye anlatınca zor kendini tuttu ve ağlamaklı oldu.
Oraya gitme koşullarınızı anlatınca değil mi?
Evet. Tabii ki uçağımız az daha düşüyordu. Yani Lüksor'dan sonra 150 metre irtifayla gittik. Herhangi bir radar görmesin diye.
Evet.
Ve saat 3 gibi bir saatte indik. 3, 3.30'tu. Gittik. Türkiye Büyük.
Yani normal şartlarda başka birisinin göze alacağı bir şey değildi bu aslında. O sizin hani bir borç bilip oraya yardım etmekle ilgili biraz da annenizin galiba gayreti olmuş değil mi? Oraya yardım yapılmasıyla ilgili.
Tabii yani yine de bugün olsa
Gözünüzü karartmışsınız. Başka şartlarda pek kimsenin girişeceği bir şey, hareket değil.
Defne Hanım bu emrinizde.
Ama hakikaten vallahi ben bir taraftan yorulduğunuza çok artık üzülüyorum.
Kıvamına geldi. Yok yok, ben yorulmadım.
<laughs> Ama bir taraftan da harika bir şey çıkıyor.
Yeter ki sizler ve dostlarım bir şey öğrensin.
Hayranlıkla da izliyorum açıkçası.
Şuraya limon istiyorum, bir yarım.
Eksik olmayın.
Limon.
Bir iki limon sıkın içine.
Tabii.
Şimdi bana tabak verin. Herkese servis yapabileyim.
Oo, artık tamam. Servis kısmına geldik. Harika.
Yine de siz
Şefim de baksın, o daha iyi bilir.
Tabakları hazırladım ben.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İsa Usta, sen bu işi biliyorsun.
Zeynel Estağfurullah siz.
Arkadaşlar size de vereyim.
Şimdi yayından sonra arkadaşlara biz servis edeceğiz.
Tamam.
Merak etmeyin. Biz tadına bakalım.
Tamam.
Sizden bir geçer notu alalım. Ondan sonra bakacağız. Bence çok güzel olmuş artık.
Tam zamanı. Tam zamanı.
Çok güzel olmuş.
Hakikaten nefis olmuş.
Elinize sağlık.
Bir de soğuk olması o kadar güzel ki bunun. Yani ben bunu normalde çok fazla yiyemem ama bu soğuk olması o acıyı da farklılaştırmış. Daha dengeli bir tat yaratmış. Harika.
Hijyenik açısından da çok iyi. Altında buz var, soğuk tutuyor.
Evet.
Zeynel Bey, isterseniz artık şefimden yardım isteyebiliriz bunun dökülmesi kısmında. Değil mi? İsa şefim şimdi yardımcı olabilir.
Tabii ki efendim.
İsa Usta.
Sizi birazcık dinlendirelim artık, çok yoruldunuz çünkü.
Eline sağlık.
Elinize sağlık Zeynel Bey.
Hakikaten çok
Çok güzel olmuş.
<laughs>
teşekkür
Teşekkür
Var olasın.
ederiz. Yani müthiş bir şey
ederiz.
Biraz daha.
çıktı ortaya. Ama yorulduğunuz hakikaten artık üzülmeye başladım. Sizi gelin biraz dinlendirelim burada. Birazcık soluklanırsın.
Siz bana yemek mi ikram ediyorsunuz?
Ya az bir şey size salata ikram ettim. Yan yana güzel olacak.
Bu kadar güzel bir insanın elinden böyle bir salata yemek çok güzel.
Estağfurullah, o sizin güzelliğiniz. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Evet, şimdi biraz daha...
Tabii ben...
Evet, buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Yok yok, lütfen.
Yok, sizi dinliyorum.
Ben konuyu değiştireceğim de onun için, çünkü sizin biraz hani günlük yaşamınızdan da bir şeyler öğrenmek istiyoruz. Siz çok sportif bir insansınız, çok spor kulüplerine üyesiniz ama kendiniz çok aktif spor yapıyorsunuz. Onu soracağım. Onun için siz lütfen unutmadan söyleyin.
Ben golf oynuyorum. Spor yapmaya çalışıyorum. Eskiden çok sıkı spor yapardım. Şimdi daha az spor yapma imkanım var çünkü çok çalışıyorum. Biraz da yaşlandık tabii.
Estağfurullah, yok, gayet hakikaten iyi görünüyorsunuz.
Yok, samimi söylüyorum, yaşlandık.
Hiç yaşlılık kelimesini kendinizle yan yana koymayın bence.
Daha çok insanların hizmetinde çalışmaya çalışıyorum.
Ne güzel bir şey.
Bireysel hiçbir şeyim yok. Yani servetim de yok. Her şey ya okullarımdadır veya şirketimdedir. Bugün beni silkeleyin, iki kuruşum yok. Hayatım boyunca insanlara şunu söyledim. Devlete ödeyeceğiniz vergi sizin önünüzde cennetin kapılarını açacak bir unsurdur. Vergimize çok dikkat ediyoruz. Okuttuğumuz öğrencilere bakıyoruz. Yaptığımız okulları tamir ediyoruz. Yurt dışındaki yaptıklarımıza bakıyoruz.
Alalım şefim.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin
Teşekkür ederim.
varlığı, kalışı, bekası için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Şefim buyurun.
Ve biz şuna alıştırmaya çalışıyoruz insanları. Varınız yoğunuz bir toprağınız, bir bayrağınızdır. Kürt olun, Türk olun, Arap olun, Alevi olun, Sünni olun. Ne kadar küçülürseniz o kadar size zahmet gelecek.
Tabii.
Çok meşhur bir atasözü var. Bunu Odalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu çok kullanır. Der ki bölünmeden zahmet, birlikten rahmet gelir.
Ne güzelmiş.
Evet, biz bu zahmetle rahmeti ayıran insanlarız.
Çok doğru. Çok doğru kesin.
Ailemizden bu vasiyeti öyle gördük.
Evet.
Dolayısıyla
Dolayısıyla ayrışmaya gerek yok. Birbirimizi ötekileştirmeye gerek yok.
gerek yok.
Hepimiz bir aradayız ve birlikte yaşıyoruz. Yaşamak da gerekiyor zaten.
Bütün dünya bizi seyrediyor. Defne Hanım, bütün dünya bizi seyrediyor.
Evet.
Ya bunlar nasıl ayaklarına bir şey atalım da yüzüstü <clears throat> kapansınlar. Bizden daha büyük olmasınlar.
Doğru. Bu zaten tarih boyunca hep bize oynanmış bir oyun değil midir zaten?
Onun için gençlik,
Yani bizim kimse iyi olmamızı istemez çünkü çok güçlü bir devletiz. Yani ayakta durduğumuz zaman herkesi geçip gidiyoruz.
tabii.
Bunu artık biliyorlar. Yani tarihimize, geçmişimize baktığımızda da bunun çok örneği var.
Ben gençliğimizle iftihar ediyorum. Demin oğlunuzu da gördüm, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hepsi umut veriyor.
Öyle.
Lisanlar biliyorlar.
Evet.
Teknoloji biliyorlar. Seyahat bir kültürü oldu.
Evet.
Şimdi
Dünyayı tanıyarak büyüyorlar değil mi?
evet, müzakere gücüne sahipler. Lisan biliyorlar.
Evet.
Yetiştiler. Bizi kurtaracak onlardır.
İnşallah. Evet, gerçekten öyle. Umudumuz gençlerde, her şey çok güzel olacak.
İnşallah.
İnşallah ülkemizi en güzel şekilde hepimiz bir arada durup, değil mi? Daha ileriye taşıyacağız.
İnşallah. İnşallah.
Güzel günler göstereceğiz inşallah kendimize de ama çocuklarımızın da güzel günler görmesi için hepimiz gayret edeceğiz.
İnşallah. Ben çok ümitliyim.
Çok önemli.
Ben çok ümitliyim. Açık söyleyeyim. Çok ümitliyim.
Evet, hemen hızlıca bir tadına bakalım efendim.
Bismillah.
Siz kendiniz yaptınız.
Önce sizin eserinizin tadına bakayım.
Hani sizi beğendirmek gibi olmaz tabii ki ama siz bir onayını verin.
Harika.
<laughs> Onda maalesef sumak yoktu elimde. Onun için birazcık bir şeyler eksik oldu.
İsa Usta sumak.
Sumak.
Neyse olmadı artık boş ver.
Olsun artık bugün böyle olsun. Ben de unutmuşum baştan sumak demeyi. Onun için kesmek istemedim. Ama sizin hakikaten çiğ
Ayıptır söylemesi bu
Çok güzel olmuş.
köfteniz harika.
çiğ köfte de çok iyi yapmış. Adam çok iyi yapmış kim yaptıysa.
Nasıl?
<laughs> Evet, çiğ köfte çok güzel olmuş.
<laughs>
Elinize sağlık.
Hakikaten çok güzel oldu. Şimdi ikisi birbirini iyi tamamladı.
Tamamladı.
Bunun da suyuna evet batırdığınızı gördüm. İyi fikir.
Evet. Biz bunun yanında kıymalı yumurta yaparız.
Öyle mi?
Evet.
Bununla birlikte. Aa, o da çok değişik.
Çok tereyağlı. Yumurtaları da böyle tam bitmemiş olacak. Hala sarısına dokunabileceğiniz gibi olacak.
Yumuşak kıvamda olacak.
Sahanın içerisinde masaya gelir. Herkes onu alır ve şarkımız vardır. Derler ki çiğ köfte başımın tacı, ayran onun ilacı.
<laughs>
Hele kıymalı yumurta yanında olunca her şeysi biter ya.
Güzel.
Öyle bir tekerleme var.
Aa, çok güzelmiş.
Çok.
Evet doğru. Hakikaten ayranı unuttuk. Neyse aklımızda olsun.
Evet, ayranı.
Bir dahaki sefere ayranı da hazır ederiz. Efendim gerçekten çok çok güzel bir gün yaşattınız bize. Hani hem anlattığınız şeyler, hem işte mesajlarınız, hem işte kültür adına bize öğrettiğiniz şeyler için baştan teşekkür etmek istiyorum.
Vallahi bu güzellik size bağlı.
Ayaklarınıza sağlık, ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Var olun. Çünkü siz konuşturabilme sanatına sahipsiniz.
Estağfurullah. Yok.
Eşinizi de öyle konuşturuyor musunuz?
Konuşturuyorum evet. <laughs> Evet. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Gerçekten kırmayıp geldiğiniz için ayaklarınıza, ellerinize sağlık efendim.
Ben teşekkür ederim. Var olun.
Bize çok güzel bir lezzetle yaşattınız.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bir şey öğretebildiysek dostlarımıza, bunu
Eşim teşekkür ederiz size.
Çok teşekkürler.
toplaman lazım. Biraz zeytinyağı dökmen lazım. Sonra dağıtman lazım. Tabii ki.
Şimdi biz evet ekipte artık bunun tadını çıkartacağız ama izleyicilerimize veda edelim.
Ben bir parça daha yiyeceğim.
Buyurun efendim.
Buyurun.
Evet, ekonomik tariflerden bugünlük bu kadar sevgili izleyenler. Evet, sizlere veda ediyoruz ama haftaya yine mutfakta yine özel bir tarif ve farklı bir konukla birlikte olacağız efendim. Hepinize iyi pazarlar diliyoruz. Hoşça kalın.